Gerek tiroid ultrasonlarında olsun, gerekse vücudun başka bir bölgesine yapılmış olan ultrasonlarda olsun, reaktif lenf nodu görüldü ifadesiyle çok karşılaşıyoruz. Bu teknik bir terim olduğu için insanlar doğal olarak bunu bilmiyor ve ciddi bir sorun ya da kanserle ilgili bir durum olduğunu sanıyorlar ve geriliyorlar. Lenf nodu demek büyümüş lenf bezi demektir. Lenf bezi büyümesinin yani lenf nodu oluşumunun iki anlamı vardır. İlki ve kötü olanı vücuttaki bir kanser odağının lenf bezine yayılmış olmasıdır. Biz buna metastaz diyoruz. Lenf nodu görülmesinin ikinci ve iyi olan türü ise o bölgede iltihap gibi masum durumların varlığıdır. Buna da reaktif lenf nodu denir. Boyunda reaktif lenf nodu görüldüğünde bunun en sık nedenleri diş iltihabı, bademcik iltihabı gibi basit durumlar ya da Hashimoto gibi tiroid bezinin iyi huylu hastalıklarıdır. Sonuç olarak ultrason raporunuzda reaktif lenf nodu yazıyorsa bu kesinlikle kötü huylu bir durum değildir. Yani rahat olabilirsiniz.